Kim susturabilir oy can bizim türkümüzü, hey can bizim türkümüzü? Kim savurabilir oy can bizim külümüzü, hey can bizim külümüzü?
Kim susturabilir bizim türkümüzü? Kim? Biz ki bu hasreti semahların seyrinden alıp gelmişiz. Biz ki onu sitemkar anaların kirpiğinden derlemişiz. Süzülsün de acının derin izler bıraktığı gül yanaklardan, yere dökülsün istememişiz. Bizim türkümüzü rüzgar söyler her gece. Ay vurdukça parıldar, gün doğdukça hız alır. Nevroz ateşleriyle sağaltarak çırpınan yarasını. Can havliyle kardeş, can havliyle, kan içinde bir kartal gibi vadilere saldırır. Türkülere ilişmeyin. Türküler nehirdir, gecenin bağrına akar. Fazla eşelemeyin kardeş, fazla eşelemeyin. Taşınca ne siperler kalır, ne dev barikatlar. Deşmeyin diyorum, deşmeyin.
Oy can bizim türkümüzü, hey can bizim türkümüzü. Kim savurabilir oy can bizim külümüzü, hey can bizim külümüzü?
Kim susturabilir bizim türkümüzü? Kim? Biz ki nice amansız badirelerde serden geçmişiz. Biz ki ilmekler boynumuza takılıyken bile türkü söylemişiz. Sonra ırmak boylarında gövertip, körpe otların serinliğinde dağlara emanet etmişiz. Biz ki her yangının külünden diri canlar yaratmışız. Biz ki mazlumların defterine kanlı resimlerle sıralanmışız. Banaz yaylasından Kerbela'ya kar götürsün turnalar. Ölürüz sanma kardeş, ölürüz sanma. Dostun attığı gülden yaralanmışız. Türküleri dövmeyin. Türküler gökyüzüdür, karanlığa yıldızlar çakar. Üstümüze gelmeyin kardeş, üstümüze gelmeyin. Namuslu bir delikanlının alnında kavga ışıldar. İncitmeyin diyorum, incitmeyin.
Kim susturabilir bizim türkümüzü? Kim? Biz ki Karacaoğlan'ı aşkla, Veysel'i toprakla yüceltmişiz. Biz ki Köroğlu'nun narasıyla nice beyleri yere çökertmişiz. Yine de masum bir bebek gibi avuç avuç sevdamızı kalanlara vasiyet etmişiz. Adam dediğin sonuna kadar yiğit olmalı. Ne karıncayı incitmeli ne de ozanları yakmalı. Öyle sansar gibi pusu kurup punduna getirmek de neymiş? Adam dediğin kardeş, adam dediğin yüreği varsa eğer getirip ortaya koymalı. Türküleri yakmayın, türküler çiçektir. En umutsuz zamanlarda açar. Kavgayı uzatmayın kardeş, uzatmayın. Yüzyıllardır tuz döke döke çürüdü bu yaralar. Kanatmayın diyorum, kanatmayın.